Kaydı başlat agam. Kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Arkadaşlar selamünaleyküm, aleyküm selam. Combat Arms'ta tekrar bir hileciyi şu an YouTube'a koymak üzere kendime vazife bulmuş bulunmaktayım. Evet, hilecimizin ismi Portekiz bayraklı uselessGG. Tamam mı? Oradaki les sizler de belki okumuyor olabilir ama az önce chat'e yazmıştı. Bunu da buradan belirtelim. Tamam mı? En kralı 35K kasmışken kendisi 366K kasmış. Eğer bu oyunu oynayacaksanız tekrar düşünün çünkü oyunda hile var. Tamam mı? Ve biz de hile kullanmayanlar olarak <laughs> bu oyun para para deyip, tamam mı? Daha fazla kutu, daha fazla loot alacağız diye hile kullanıyoruz burada. Çünkü server'ın sahiplerinin umurunda değil. Şuna bak, boss'u indirme hızına bakar mısın? Şimdi ben burada desem ki hani ben böyle böyle reportlayacağım seni, reportlayacağım senin kaydını alıyorum falan filan desem bir da atarlar. Peki öyle bir şey diyeyim mi? Şuradan bakıyorsun, bakın uselessGG. Burada da göstereyim böyle. Evet. Yapacak bir şey yok. Yine baş çıktı. Başlarda bugün. Evet, video bunun hakkındaydı. Kısa bir video oldu. Ben bunları böyle ufak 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 atacağım. Çıtırlık. Hem ifşa olsunlar diye hem de inşallah bir şekilde hani bu oyunun GM'leri diyeyim hadi. YouTube atmadığın sürece kesinlikle iplemiyorlar, siklemiyorlar. Ne çıkacak? Baş. O yüzden bu şekilde yapmak gerekiyor. Evet. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.